It's time to start enjoying everyday life.
Hayattan keyif alın da az sonra.
Sahip olmadığınız şeyleri sahip olduğunuz kararlılıkla telafi edebilirsiniz. Bu mümkün.
Asla vazgeçmeme tutumu geliştirmesini öğrenin.
Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday
Söyleyin, yeni seviye, yeni eziyet.
Yeni seviye, yeni eziyet.
Bununla ne demek istediğimi anladıysanız elinizi kaldırın. Bu demek ki Tanrı sizi daha yüksek bir seviyeye getirmek için hazırlarken daha önce karşılaşmadığınız farklı bir karşıtlıkla yüz yüze geleceksiniz. Ya da eski bir sorun yeniden daha güçlü bir şekilde karşınıza çıkacak. Bundan korkmanıza gerek yok çünkü kutsal kitap güçlü olanın içimizde yaşadığını söyler. Amin. Etkili işler yapmam için burada bana bir kapı açıldı. Ne var ki bana karşı çıkanlar çoktur. Yani Elçi Pavlus dedi ki, daha fazla kişiye bereket olmam için bir fırsat çıktı. Ama bir sürü insan bana karşı geliyor. Bunu anlamamız gerekiyor. Tanrı'ya beni değiştir dediğiniz zaman ne söylediğinizi bilin. Bunun farkında olduğunuzdan emin olmalısınız. Ertesi sabah birdenbire farklı olarak uyanmayacaksınız. Tanrı size büyümek için bir fırsat verecek. Rab, sevgide yürümek istiyorum dediğinizde karşınıza sevmesi zor birini çıkartacağı da kesindir. Sabır için dua edersiniz. Sabır çok önemlidir çünkü kutsal kitap der ki sabırlı olduğumuz zaman yetkinleşmişizdir. Eksiğimiz yoktur. Yakup birde ruhun ürünlerinin ardından gitmemiz gerektiği söylenir.
Rab sabrımı arttır demekten korkmamalıyız. Grekçe dilini inceleyecek olursanız, der ki sabır ruhun ürünlerinden biridir. Ancak zor zamanlarda gelişip büyüyebilir. Başka türlü olmuyor. Bunu başka türlü yapamayız. Ama biz diyelim ki buradayız ve orada olan bir şey istiyoruz. Ama unutuyoruz. Oraya gitmek için buradan geçmemiz gerek. Burada, tam burada Rab'den duyuyorum. Orası da Rabbin sahip olmamı istediği şey ama burada bana karşı duranlar olacak. Her zaman engeller olacak demek değil. Ama yolda şeytan, Tanrı'nın sahip olmamı istediği şeye sahip olmamı, Tanrı'nın yapmamı istediği şeyi yapmamı engellemeye çalışacak. Bunu yapacak. Zaferli bir imanlı olmak istiyorsanız aynı şey. Bu odadaki herkes için bu geçerli. Aranızdaki kaç kişi dünyadan geçip gitmekten daha fazlasını yapmak istiyor acaba söyleyin. Sanırım o felaket bir şey olurdu. Hayatının sonuna geliyorsun ve fark ediyorsun ki kimseye bir faydan dokunmamış. Ben gittiğimde burada olduğumu fark etmelerini istiyorum. Beni hatırlamalarını istiyorum. Ürün veren bir hayatımız olsun istiyorsak bunu anlamalıyız. Şeytan ürün vermemizi istemiyor, ürün sevmiyor. Kararlı olmak zorundayız. Tekrar, tekrar, tekrar doğru olanı yapmaya hazır olmalıyız. Doğru olanı sadece bir kere yapmakla doğru sonuca ulaşmayacaksınız. Doğru olanı bilmeliyim ve onu yapmalıyım, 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 yapmalıyım. Onu yapamayacağımı anlayınca da ayağa kalkıp bir daha yapmalıyım. Kutsal kitap dayanmaktan bahseder. Dayanmak demek şeytanı alt etmek demektir. Sağlam durmamız gerekiyor. Sarsılmamalıyız. Kararlı olmalıyız. Bugün karar vermeniz gereken bir şey varsa o da şudur. Asla pes etmeyeceğim. Her seferinde başarılı olmayabilirim ama pes etmeyeceğim. Asla vazgeçmeyeceğim. Yapmayacağım. Amin. İngiltere'de bir grup önder bana sordu. Bir soru cevap zamanı yapıyorduk. Bu tür şeylerde hemen ruhta cevap vermeye hazır olmalısınız. Güzel bir cevap bulmak için de zamanınız yoktur. Buna sahip değilsiniz. Biri sordu, Tanrı'nın sana yardım etmesi yanı sıra hizmetteki başarında sana katkıda bulunmuş. Birinci şeyin ne olduğunu biliyor musun? Söyle. Ve o anda ruhum cevap verdi. Ağzımdan sözler döküldü.
Vazgeçmeyi reddettim. Vazgeçmeyi reddettim. Şunu söyleyeceğim. Sahip olmadığınız şeyleri sahip olduğunuz kararlılıkla telafi edebilirsiniz. Sanırım bunu tekrar edeceğim. Her zaman elimizde olmayanlara bakarız, biliyor musunuz? Bazıları bir sürü şeye sahiptir. O kadar ki yanlarında olmak sinir bozucudur. Ama o hiçbir şey ifade etmez. Öte yandan hayatta çok az şeye sahip insanlar vardır. Onlar harika şeyler yapar. Mesela doğal yetenekler, doğal armağanlar. Mesele elindekilerle bir şey yapmaya razı mısın, hazır mısın? Elinde olmayanları boş ver. Mesele elinde olmayanlar değil. Mesele senin asla ama asla vazgeçmemeye kararlı olman. Asla vazgeçme. Kararlı ol. Tanrı'nın sözünde sizin bereketlenmenizi istediğini, başarılı olmanızı istediğini görüyorsanız o zaman bunun için size düşen payın ne olduğuna bakmanız gerekiyor. Bunu bilin. Başarı ve bereket ardındaki ruhsal yasalar nedir? Bunlara yürekten inanırsanız o zaman başarısız olunca vazgeçmezsiniz. Yapacağım, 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 yapacağım. İşe yaradığını, aşama atladığımı görünceye kadar yapacağım. Böyle birinin başarısız olması mümkün değil. Başarısız olmanız mümkün değildir. Çünkü Tanrı insan değildir ki yalan söylesin. Kutsal kitap başarısız olamayacağınızı söyler çünkü Tanrı yalan söylemez. O gerçektir. İlerlemenin bir bedeli vardır. Sözün bizim için işlemesini istiyorsak bizim sözü uygulamamız gerekir. Sözü duymak harikadır. Burada olduğunuz için ve sözü işittiğiniz için seviniyorum. Ama biliyor musunuz, sözü duymak hayatınızı değiştirmez. Sırf bilgi sizi yeni biri haline getirmez. Önemli olan duyduklarınızı yapmaktır. Şimdi pek çok kişinin bir vaazda söylemeyi tercih etmeyeceği bir şey söyleyeceğim size. Bunu duymak istemeyecekler de vardır. Bilmek ve yapmak arasında duran bir şey vardır. Ne olduğunu söylememi istiyor musunuz? Söyleyeyim bakalım. Bilmek ve yapmak arasında duran bir tek şey vardır. Bilmek ve yapmak arasında durur. Şimdi bunu söyleyeceğim. Acı.
Hoşunuza gitmeyecek demiştim. Acı ne demek diyorsunuz? Ne demek istiyorsun? Size şunu söyleyeyim. Tanrı'nın yüreğinize, evinize gidip sevdiğiniz bir şeyi vermeniz gerektiğini söylediğini düşünüyorsanız, canınız acıyacak çünkü benliğiniz sizi desteklemeyecek. Acıdan bahsettiğimizde genelde fiziksel acıdan bahsetmiyoruz. Duygusal acıdan ve itaatin getirdiği acıdan bahsediyoruz. Benim için bazen sırf sessiz kalmak acı verir. Bu bana acı verir. Hadi ama birini bağışlamaya ne demeli? Ya da birinden öc almamaya. O iğneleyici sözü söylememeye. İşte vaaz diye ben buna derim. Tamam. Size bütün gün yetkiye boyun eğmek hakkında konuşabilirim. Bu acı vermez. Ama birisi size yapmak istemediğiniz bir şey yapmanız gerektiğini söylediğinde ne oluyor? Hadi ama. Artık kim ayakta kalacak, kim kalmayacak noktasındayız. Markos dörtte kutsal kitap Tanrı'nın sözünün farklı yürek türlerini etkilemesinden bahseder. Bazı insanlar iyidir. Tanrı'nın sözünü duyunca sevinçle kabul ederler. Oo! Hamdolsun, harika bir şey, çok heyecanlıdırlar. Ta ki onlara karşı olanlarla karşılaşıncaya kadar. Duyması kolay. Ama hayatınızı değiştiren şey duymak değildir. Yapmaktır. Sözü yapanlar kutsanır. Sözleri işitip uygularsanız evini kaya üzerine inşa eden adam gibi olursunuz. Hayatın fırtınaları geldiğinde, rüzgarlar estiğinde ev yıkılmaz. Ama bu sözleri işitip de uygulamazsanız evini kumluk yer üzerine inşa eden adam gibi olursunuz. Fırtınalar gelince ev yıkılır. Çünkü temeli sağlam değil, çürüktü. Benim bugün hakkında konuştuğum kısım başkasının sizin yerinize yapabileceği kısım değil. Bu kısmı ben sizin için yaptım. Buraya kadar çalıştım. Durmadan, durmadan çalıştım. Notlarıma baktım. Buraya gelmek için erkenden kalktım. Sonra tekrar notlarımı gözden geçirdim. Dua ettim, dua ettim, dua ettim. Sizin için dua ettim. Dua takımı da sizin için dua etti. Şeytana karşı durduk. Siz böylesiniz. Hamdolsun, seni övüyoruz Rab. Ha. Ve bu güzel. Benim için sorun değil. Bu hayatımın çağrısı ama buradan ayrıldığınızda artık sıra sizde.
<laughs> Bizim işimiz sizi eğitmek. Öyle ki siz gidip hizmet görevinizi yerine getirin. Amin.
Amin.
Bunu daha kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum ama Rab birkaç hafta önce bunu yüreğime koydu. Söyle onlara, duymak ve uygulamak arasında duran tek şey acı. <laughs> İlerlemenin bedeli karşı gelenlere karşı durmaktır. Herkes paket servis aşama atlamayı istiyor. Günümüzde her şey böyle olabilir. Ama sıraya girip Tanrı'dan paket servis bereket alamazsınız. Gelişme kaydetmek için işi yapın. Bir anne İsa'ya gelmişti. Ve şöyle demişti: oğullarımı büyük bir şekilde kutsamanı istiyorum. Egemenliğin geldiğinde biri sağında, biri solunda otursun. Matta yirmide geçiyor. Peki İsa ona ne cevap verdi? Sen ne istediğini bilmiyorsun dedi. Sonra da ilginç bir şey söyledi. Benim içeceğim kaseden içebilir misiniz siz? Ben de bugün bunu söylüyorum. Aa, ben hizmet etmek istiyorum. Gerçekten mi? Ah Rab, Joyce'unki gibi bir hizmetim olsun. Gerçekten mi? Çok zaman bir şey istiyoruz. Bize bir şey giydirilsin ve değiştirilelim istiyoruz. Biz yoksa sadece çevrilmeyi mi istiyoruz? <laughs> Size sadece kötü kısmını söylüyorum. Bütün bunlara değer çünkü başka bir yanı var. İki türlü acı vardır. Hiç değişmeme ve hep aynı kalma acısı. Evet, acı iki türlüdür. Hiç değişmeme ya da hep aynı kalma. Tüm hayatınız boyunca aynı dağın etrafından defalarca, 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 defalarca geçmenin acısı. Hep borç içindesiniz. Hiçbir zaman paranız yok. Öfke sorununuz olduğu için de hiç kimseyle ilişki devam ettiremiyorsunuz. Etrafınızdakileri kontrol etmek için hep kendi isteğiniz olsun istiyorsunuz. Her zaman bir başkasının suçu. Başkası sorumlu. Zavallı ben, ya ben, ya ben. Aynı şeyler yirmilerde, otuzlarda ve hiç fark yok. Şimdi kırklarda da aynı, ellilerde de aynı. Tanrım, bu ne zaman değişecek? O kadar kiliseye gittim, o kadar kaset aldım.
Hadi ama. Çoğunuzun daha fazla bir şey duyması gerekmiyor. Bunu duymanız yetiyor. Çünkü bu duyduklarınızı yapmanızı sağlayacaktır. Umarım anlıyorsunuzdur dediklerimi. Kutsal kitaplarımız boyama kitabına benziyor. Ayetlerin altı sarı, pembe, mavi, mor kalemle çizili. Gurur duyuyoruz bundan. Kitabı açınca kendimizi ruhsal hissediyoruz. Bunun doğru olmadığını söylemeyin. Kutsal kitabınızda bunu gördüğünüzde böylesiniz. Vay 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 vay. Yanınızdakinin göreceğini umut ediyorsunuz gizlice. Aa evet, amin kardeşim. Joyce kardeşin o vaazını geçen sene duydum. Kasetlerini aldım, kitabını aldım. Peki ne yapıyorsun? <laughs> Bunu kendime de söylüyorum. Ben bir şey yapmıyorsam bir şey bilmiyorum demektir. Bereket alanlar sözü uygulayanlardır. İşitenler değil. Yakup birde diyor ki sözün dinleyicisi olup da uygulayıcısı olmayan kişi kendini kandırır. Çünkü tersini yapar. Gerçeğin tersini yapar. Şu şekilde işler. Bunu yapmam gerektiğini biliyorum ama doğru olduğunu biliyorum. Hamdolsun onu yapmalısın. Yapmam gerektiğini biliyorum ama o amaları söylediğimiz her seferinde o dağın etrafında bir tur daha atmamız gerekir. Bu sadece bir bahanedir. Vaat edilen toprakların sınırlarına gelen İsrailliler gibi olmayalım. Kısa süre sonra casuslar ülkeye girdiler ve bütün durumu incelediler. on iki gitti, on iki geldi. Musa dedi ki gidin bakın gerçekten süt ve bal akan bir diyar mı? Baktılar ama döndüklerinde sadece devler hakkında konuşuyorlardı. Aa evet, güzel ürünler var orada, bu doğru. Bereketler var ama devler de var. Ne hakkında konuşuyorlardı? Karşıt güçler, sorunlar, acı, biraz da rahatsızlık. Bazı şeylere dayanmak, direnmek zorunda olmak. Her şeyin kolay olmaması. Sadece ikisi bunu yapabiliriz dedi. Diğerleri yapamayız dedi. İşte bu yüzden çölde kırk yıl dolaştılar. Tanrı dedi ki madem sizi o ülkeye zaferle götürebileceğime inanmıyorsunuz, o zaman bu çölde kalın.
Sadece Yeşu, Kalev ve diğer kişilerin çocukları kırk yıl sonra o topraklara girebildi. Diğerlerinin arasında devamlı bunu diyenler ölüp gitti ama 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 ama. Öldüler. Matta yirmi beşte koyun ve keçilerden bahseder. İsa döndüğü zaman koyunlarla keçileri birbirinden ayıracak. Amin. Amin. Ben olayı çözdüm. Kuzular ba der. Keçilerse ama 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 ama. Hadi ama. Hizmet için bana bir kapı açıldı. Ama karşı çıkanlar çoktu. İlerlemenin bedeli nedir? Şeytanla mücadeleyi öğrenmek. Sonraki aşamaya geçmenin her zaman bir pahası olduğunu bilmek. Yaratılış on iki. Şimdi vaaza hazırım. Bu daha hazırlık kısmıydı. Atıcılar böyle hazırlanır. Bu hazırlıktı. Tanrı İbrahim'e onu kutsayacağını söyledi. Ama İbrahim'in de bir şey yapması gerekiyordu. Yaratılış on iki bir. Rab Avram'a, ülkeni, akrabalarını, baba evini bırak. Sana göstereceğim ülkeye git dedi. Seni büyük bir ulus yapacağım. Seni kutsayacağım, ün kazandıracağım. Bereket kaynağı olacaksın. İbrahim'in sonraki aşamaya geçebilmesi için, Tanrı'nın antlaşma yaptığı kişi olabilmesi için, pek çok ulusun babası olabilmesi için Tanrı'yı tanıyabileceği şekilde tanıması ve kendisine Tanrı'nın dostu denmesi için bir şeyden vazgeçmesi gerekiyordu. Bugünkü mesajım oldukça basit. Sonraki aşamaya geçmek için. Olduğunuz yerde sizin için değerli olan bir şeyle yatırım yapmanız gerek. Yani bizim için bir anlamı ve değeri yoksa bir bedeli de yoktur. Bir anlamı ve değeri yoksa bir bedeli de yoktur. Hadi. Temizlik yaparken bile giymeyeceğiniz kötü kıyafetlerinizi alıp birilerine vermek, vermek değildir.
Kutsal kitabın tanımına göre vermek değildir. Birine vermek iyidir, çöpe atmaktan iyidir. Ama gerçekten verdiğimizi söylememiz için bunu hissetmeliyiz. Davut dedi ki, bedelini ödemediğim bir şeyi Rabbe veremem. Bir kral ona ihtiyacı olan her şeyi vermek istedi ama o hayır dedi. Satın alacağı bedelini ödemediği bir şeyi Tanrı'ya vermek istemiyordu. Bir veba salgını vardı. Kurban sunmak için bir yer alması gerekiyordu. Kral ona ihtiyacı olan her şeyi vermek istedi. Ama o dedi ki hayır, bedelini ödemediğim bir şeyi Tanrı'ya vermeyeceğim. Yokluğunu hissetmediğimiz sürece bir şeyin değeri yoktur. Tanrı hizmete çağırdığında iyi bir işim vardı. Ama şu anda yaptıklarımı yapmak için oradan ayrılmam gerekiyordu. Hazırlanmak için zamana ihtiyacınız vardır. Dave ve ben çalışıyorduk. Arabam şirket arabası değildi. Ama benzinimi şirket veriyordu. İdari kuruldaydım. Çok iyi bir işim vardı. Ama buradayken kutsal ruhla doldum. İlginçtir ki kutsal ruhla dolduğunuz zaman bütün planlarınız mahvolur. Ne demek istediğimi biliyorsunuz. Harika ve müthiştir ama kutsal ruh sizin hayatınıza karışır. Ben işimden ayrılmayı planlamamıştım. Gelirimi azaltmayı planlamamıştım. Amin. Tanrı'nın beni kullanmasını istiyordum ve Tanrı beni hizmete çağırdı. Çağrıyı hissettim. Bu konuda heyecanlandım. Tanrı beni kullansın istedim. Hatırlarsanız Tanrı Davut'u kral olmak üzere meshetti çok yıl önce. O sırada ne oldu? Saul peşinden koştu, onu öldürmeye çalıştı. Mağaralarda saklandı. Bir sürü tecrübe edindi. Her yerden dışlandı, yargılandı, eleştirildi. Kral olmak üzere meshedildiyse neden bütün bunları yaşaması gerekti peki? Neden söyleyin? Bazı şeyleri yaşadığımız konusunda Tanrı'nın kendine göre sebepleri var. Başkasına hizmet edeceksek, kendimiz zorluk yaşamadıysak insanlara ne hissettiğini anlıyorum diyemeyiz.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.